Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve bihi nesta'in. Bismillah vel asr innel insane lefî husr. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, bugün siz değerli müminlerle, Müslümanlarla Asır suresi bağlamında zamanı konuşmayı düşünüyorum. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de birçok şeye yemin ediyor. Güneşe yemin ediyor, incire yemin ediyor, zeytine yemin ediyor, birçok konuda yemin ediyor Allahu Teala. Onlardan birisi de zamandır. Allahu Teala yemin etmek suretiyle bütün dikkatlerimizi aslında o yemin ettiği nesnelere, hususlara, konulara çekiyor. Zaman da içerisinde birçok hikmeti barındırdığından dolayı Rabbimizin yeminine e, konu olmuştur. Kıymetli kardeşlerim, zamanla alakalı tarihe baktığımız zaman birçok düşünürün, birçok mütefekkirin üzerinde kafa yorduğunu görüyoruz. Ama bununla birlikte zamanın tanımıyla alakalı ortaya çıkmış, herkesin ittifakla kabul edeceği bir tanımın da olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla zaman dendiği zaman biz o tarihi tartışmalara girmeden zaman nedir, nasıl anlamalıyız konusuyla alakalı şunu ifade etmek isterim. Zaman, alemin meydana gelmesinden kıyamete kadar ki zamanı ifade eder. Zaman, insana verilen ömür sermayesidir. Zaman hayattır. Zaman yaşadığımız andır. Onun için şair şöyle diyor. Zaman geçiyor saat saat. Aslında geçen zaman değil hayat. En büyük israf zaman israfıdır. Onu doğru kullanmak gerçek sanat. Zaman, Allah'ın verdiğinden başkası bulunmayan, telafisi mümkün olmayan, satın alınamayan ve satılamayan bir nimettir kıymetli kardeşlerim. Onun için birçok şair, birçok düşünür, birçok insan geçmiş zamanla alakalı hep temennilerini, onun mümkünse geri dönmesini arzu eder ama bu hiç de mümkün değildir.
Peki bütün bunlar bize şunu ifade ediyor kıymetli kardeşlerim. Dünyayı yaşanabilir hale getirmek için bizim yapacaklarımız var. Ahirette Rabbimizin rızasını elde edebilmek için yine dünyada yapmamız gerekenler var. Ve bütün bunların her birini ister dünyalık olsun, ister ahirete taalluk eden hususlar olsun, bütün bunların her biriyle alakalı bizim zamana ihtiyacımız var. Dolayısıyla zamanı tabiri caizse saliselerine varıncaya kadar iktisatlı kullanmak zorundayız. En iyi şekilde zamanımı ben nasıl değerlendirebilirim? Onu nasıl verimli hale getirebilirim? Onun hesabını yapmamız gerekmektedir. Bundan dolayı Rabbimiz işte Kur'an'da zamana yemin etmek suretiyle tabiri caizse bizim bütün dikkatlerimizi buraya yoğunlaştırıyor. Zaman ölüme doğru akıp giden bir gemi, akıp gidiyor ama onun hareketlerini hissedemiyoruz. Kıymetli kardeşlerim, zamanın hareketlerini hissedenler onu en iyi şekilde değerlendiren insanlardır. Onun farkında, onun bilincinde olanlar onu en iyi şekilde değerlendirmişlerdir. Hepinizin bildiği, çok tanınan meşhur bir alimimiz var bizim, İmam Gazali Hazretleri. İmam Gazali elli dört yaşında vefat etmiştir kıymetli kardeşlerim. Yazdığı bütün eserleri doğumundan ölümüne kadar geçen günler içerisinde topluyorlar ve bölüyorlar. Günlük yirmi yedi sayfa yazı yazdığını görüyoruz. İlk yirmi yılı da bundan çıkarsak, tabiri caizse günlük yaklaşık kırk sayfaya yakın yazı yazmış olduğunu görürüz. O gün o insanlar toplumun gidişatına, toplumun düşüncesine, fikriyatına yön veriyorlardı. Okuyan, düşünen, tefekkür eden o insanlar, zamanı değerlendiren o insanlar dünyanın gidişatına yön veriyordu. Bugün de baktığımız zaman dünyanın gidişatına, dünyanın fikriyatına, dünyanın ekonomisine, sanayisine yön veren insanların okuyan, düşünen, üreten insanlar olduğunu görüyoruz. Gelin biz müminler, Müslümanlar olarak zamanın bizim için sınırlı olduğunu, zamanın bizim için büyük bir nimet olduğunu bilelim ve her birimiz kendimizi yetiştirmeye, Zamanımızı değerlendirmeye çalışalım kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla her birimiz kendi alanında en iyisi olması noktasında çaba ve gayret göstersin. Her birimiz bulunduğumuz yerde en iyisi olursak toplum olarak, millet olarak, devlet olarak dünyada arzu ettiğimiz konumu elde etmiş oluruz. Bu bilinçte, bu şuurda bir hayat yaşayabilmeyi, zamanı en iyi şekilde değerlendirebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.